Da görsün diye Kars'tan gelip Kağızman'da burada Maraşal fotoğrafı var. Büyük ustalarımızın, Allah rahmet eylesin, Sait Miskin'in ve çevresini ve ustalar Kağızman'dakiler. Bir de Atatürk oturmuş, İsmet İnönü ayakta. Hepsinin ruhları şad olsun. Allah mekanları cennet etsin cümlemizi. Burada yeni yazdım. Bu da ayrı bir telde. Ben bugün biraz değişik tellerde getirdim. Laflar karnımı doyurdu. Ye yemeğini diyorsunuz. Bu duvardaki kan çekimi yapılıyordu 85'te Kars'ta. Ben de o zaman tiyatroda Akıl Tacir oyunu oynuyorduk. Ben akıl verenlere yazmışım bu şiiri. O zaman ben Akıl Tacir'de oynarken akıl satamadım. Ama burada şiir satabilsem ne mutlu. Satmasam da önemli değil. Garibanım nasıl olsa geldi geçti dersiniz. Ama ben bu şiiri bir okuyayım bakayım nasıl, beğeniyor musunuz? Yorumda yapın YouTube'a. Benim canım yemek isterdi. Lafların beni doyurdu. Dert çileler sıralarsa bil samimiyet soğudu. Dünya fani, ver imtihanı. Dostluk yolu viran oldu. Laflarla karnımı doyurdun. Ye yemeği diyorsunuz. Der gençlik ömür benden geçti. Yaşlılık belimi büktü. Bildim felek sen imtihansın. Hayal zirvelerim çöktü. Varsın cihansın. Emelin ne? Varım yollara döküldüm. Varım yollara döküldü. Laflarla karnımı doyurdun. Ye yemeği diyorsunuz. Gökçeoğlu hep söyler, yazar, sözler nasihat gibidir. Uçar dudaklar arasında, gidenler geri gelmiyor. Rabbim, Nebim, kim dil söylesin. Amel karşılığı alır. Laflarla karnım doyurdun, ye yemeği diyorsunuz. Bu videonun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.